Hadi kalk artık. Hayata küstüm. Hadi Kemal. Hadi kalk gel artık. Kahvaltı hazır. Günaydın paşam.
Günaydın.
Kemal. Şu tuzu uzatsana be. Bir de reçeli alayım sana zahmet. Sağ ol. Bir dilim de ekmek verdim mi tamamdır bu iş.
Önünde var ya oğlum. Allah Allah.
Kemal.
Hı.
Sen görüyorsun.
Ne?
Görüyorsun ulan.
Evet.
Görüyorsun oğlum.
Görüyorum.
Oğlum görüyorsun.
Görüyorum. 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 Görüyorum.
Ah be, keşke dün görseydin.
Keşke dün görseydim be. Ama olsun, bugün görüyorum. Çekeceğim ulan bu filmi.
Çekeceksin ulan.
Çekeceğim ulan.
Çekeceksin ulan.
Çekeceğim ulan.
Çekeceksin, ben de oynayacağım.
Çekeceğim. Evet, vazgeçmek yok.
Vazgeçmek yok.
Evet. Çekeceğim. Çekeceğim ulan. Elde avuçta kim varsa arayacağım, soracağım. Tamamlayacağım ulan bu filmi.
Tamam ulan.
Tamam. Hadi ben hazırlanıyorum. Sen de benimle gel.
Yok, ben bir şuraları temizleyeyim. Bir de ufak bir işim var, onu halledeyim. Kahvede görüşürüz.
Öyle mi?
Ha.
Bayağı görüyorum. Görüyorum lan.
Anladım Kemal.
Bugünleri de görmek varmış.
Hadi yürü. Hale.
Vahi?
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Kusura bakma, baskın yapar gibi oldu da ben özür dilemek için geldim.
Neden?
Ya nedeni var mı canım işte. Dün sette öyle türlü rezillikler, Vedat.
Sizin suçunuz değildi ki.
Değildi değil mi? Ya sen ne kadar iyi bir kızsın.
Sen de öylesin.
Ben de mi iyi bir kızım?
<laughs> Yani yok canım. Yani sen de iyi bir insansın demek istedim.
Aç mısın?
Açım aslında.
Aa, ben de. Şurada bir köfteci var Ramazan abinin. Çok güzel köfte yapar. Sana layık değil ama hani seversen.
Yok, köfte severim.
Ben de severim. Gidelim mi o zaman?
Gidelim.
Dediğim kadar vardır Ramazan abinin köftesi. Ta Tarabya'dan falan gelen var yani. Ramazan abim kolay gelsin.
Eyvallah.
Kaldı mı bir şey? Köften var mı?
Paran varsa var.
Şaka. Buyurun oturalım.
Ha,
Buyurun.
Söylüyorum o zaman.
Lütfen.
Çeyrek yarım.
Yarım.
Ey maşallah. Ramazan abi, iki yarım sar bize.
Geliyor.
Biz Ali Kemal'le çocukluk arkadaşıyız. Kardeş gibi büyüdük. Hatta bizim valide Kemal'i benden daha çok sever diye düşünüyorum ben. İkimizin de hayalleri vardı. O böyle büyük bir rejisör olacak. Ben de onun parlayan yıldız aktörü. Gel zaman git zaman işte. Borçlandık, sattık, savdık her şeyi. Çektik bitirdik filmi. Hani bu şimdi bir türlü çekemediğimiz film var ya. Biz onu çektik işte zamanında. Çok da güzel olmuştu. Kader kısmet işte, yazık. Bir depo yangınında gitti filmin yarısı. Az daha tamamı yanıyordu biliyor musun? Böyle alevlerin içinden kendi ellerimizle çıkardık. O derece yani. Şans işte. Şans dediğin olacak. Bizde o noksan. Sen de var mesela. Maşallah bak güzelsin. Bir de üstüne yeteneklisin. Daha ne olsun? Ya bir insan evladı dişinde maydanozla bile güzel olur mu be?
Maydanoz mu var?
Tamam tamam telaş yapma, aldım. Şimdi filmin çıkacak senin. Yıldız olacaksın hayırlısı. E sen artık selamı sabaha da kesersin.
Ama böyle konuşma.
Yok yok yapmazsın sen öyle şeyler. Hakkını yemeyeyim. Çok iyi insansın. İçin ayrı güzel, dışın ayrı güzel be. Sen niye bu kadar iyisin?
Hatırlamıyorsun değil mi?
Niye?
Biz seninle aynı okuldaydık.
Aa!
Ha, belki hatırlamazsın. Ben senin 3 alt dönemindeydim. Sizden biraz küçüktüm yani. Okulda çıkardığınız oyunları hayranlıkla izliyordum.
Hadi canım.
Evet, sen de başroldün tabii çoğunda.
Aa. Sen şimdi beni tanıyor muydun yani?
Evet.
Aa. Sen niye bunu daha önce söylemiyorsun ki?
Anlamadım.
Kahveci Güzeli oyunu diyorum. Sen izledin mi yoksa beni onda?
İzledim tabii.
Öyle mi? Aa. Vişne Bahçesi'nde?
İzledim.
Arzu Tramvayı?
İzledim. Bıyıklarım.
Biz yemek yemeyi beceremiyoruz galiba.
Galiba.
Pardon.